Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Tarihini Seven Adam. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Kayıların Beyi olan Osman Gazi'nin sekiz evladı bulunmaktadır. Osman Bey'in bu evlatlarının isimleri ise Orhan Bey, Alaaddin Bey, Hamit Bey, Pazarlı Bey, Çoban Bey, Melik Bey, Fatma Hatun ve Savcı Bey olarak kaynaklarda geçmektedir. Bizlere Osmanlı'nın kuruluş dönemi ve Osman Gazi'nin hayat hikayesinin anlatıldığı söylenen dizide Osman Bey'in daha önce Malhun Hatun'dan Orhan adında bir evladı dünyaya gelmişti. Ve yine dizinin son bölümlerinde Şeyh Edebali'nin kızı olan Bala Hatun'dan da Osman Bey'in Alaaddin isminde bir evladı dünyaya geldi. Peki Alaeddin Bey gerçekte kimdir? Alaaddin Bey ve Orhan Gazi aynı anneden mi dünyaya geldi yoksa farklı annelerden mi dünyaya geldiler? Osman Bey'in en büyük evladı Orhan Bey mi yoksa Alaaddin Bey mi? İşte tüm bu önemli soruların cevabı bu videoda sizlerle olacak. İşte Osman Gazi'nin pek bilinmeyen bir evladı olan Alaaddin Bey'in gerçek hayat hikayesi. Alaaddin Bey, Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi'nin oğullarından birisidir. Kaynaklarda ismi Alaaddin Paşa, Alaaddin Ali Paşa, Ali Erdem Bey olarak da geçmektedir. Hakkındaki bilgiler kaynak yetersizliği ve mevcut kaynaklardaki çelişkiler yüzünden eksiktir. Ancak vakfiyesinde adı Alaaddin olarak geçer. Osman Gazi'nin oğullarından birisi olan Alaaddin Bey'in hayatına dair Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna ilişkin kaynaklarda çok az bilgiler mevcuttur. Hatta bu bilgilerin azlığı nedeniyle Osman Gazi'nin Alaaddin adında bir oğlu olup olmadığı ve bunun da kronik yazarlarının uydurması olduğu da ileri sürülmüştür. Ancak genel olarak tarihçiler arasında bu görüş kabul görmemiştir. Araştırmacı Hüseyin Hüsamettin Yaşar'ın Alaaddin Bey hakkındaki makalesinde doğum tarihi kaynak gösterilmeksizin bin iki yüz yetmiş dokuz bin iki yüz seksen olarak belirtilmiştir. Annesinin kim olduğu tarihçilerin anlaşmazlığa düştükleri bir konudur. Kimi kaynaklara göre annesi Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun'dur. Ancak bazı tarihçilere göre ise Orhan Bey ile aynı anneden doğduğu, yani bu durumda annesinin Malhun Hatun olduğu da söylenmektedir. Osman Gazi'nin en büyük oğlu olup olmadığı da ayrıca tartışmalı bir konudur. Kimi kaynaklara göre Şehzade Alaaddin, kimi kaynaklara göre ise Şehzade Orhan Osman Bey'in en büyük oğludur.
Alaeddin Bey'in çocukluk ve gençlik yılları hakkında bilinenler ise oldukça azdır. Diğer şehzadeler gibi iyi bir eğitim aldığı bilinmektedir. Kimi kroniklere göre dedesi Şeyh Edebali ve annesi Bala Hatun ile birlikte Bilecik'te vakit geçirmiş ve yine burada şehrin korunması ile ilgili önemli görevler üstlenmişti. Şehzade Alaeddin Bey Osmanlı tarihinde Paşa unvanını kullanan ilk hanedan üyesi olmuştur. Araştırmacı Hüseyin Hüsamettin Bey'e göre babası Osman Gazi öldüğünde Şehzade Alaaddin yirmi yaşlarındaydı. İlk Osmanlı tarihçileri Aşık Paşazade, Oruç Bey, Nesri ve İbni Kemal gibi ve de geleneksel kabul edilen anlatımlara göre beyliğin ileri gelenleri Osman Bey'in çocukları ile beraber bir toplantı yapmışlardır. Bu toplantıda Şehzade Orhan, kardeşi Şehzade Alaaddin'in bey olmasını önermiştir. Ancak Alaaddin Bey bunu kabul etmeyip devletin ileri gelenlerinin uygun gördüğü gibi beylik tahtına küçük kardeşi Orhan'ı münasip gördüğünü ifade etmiş ve böylece Orhan Bey tahta geçmiştir. Kayıların yeni beyi olarak tahta Şehzade Orhan'ın geçişiyle ilgili farklı görüşler de öne sürülmüştür. Ahilerin Orhan Bey'i desteklemesi üzerine Alaaddin Bey'in sessiz kaldığı ve iki kardeşin arasında taht meselesi yüzünden bazı soğukluklar yaşanmış olduğu görüşünü benimseyen tarihçiler de vardır. Alaaddin Bey tahttan feragat edip bir süre Bursa'nın batısında bulunan Fodra köyündeki tekkede dervişlik yapmayı tercih etmiş olsa da Orhan Bey'in daveti üzerine vezirlik görevini kabul etmiştir. Orhan Gazi fetihlerle meşgul iken Osmanlı Devleti'nin ilk veziri olarak idari yapılanma ile Alaeddin Bey uğraşmıştır. İki kardeş arasındaki yakınlık bazı tarihçiler tarafından Musa ve Harun peygamberler arasındaki ilişkiye bile benzetilmiştir. Alaeddin Bey ordu komutanı olarak bazı seferlere de katılmıştı. Vakfiyesindeki emir, Kebir-i Mücahit ifadesi onun ordu komutanlığı yaptığını gösterir. Bazı tarihçiler onun Maltepe Savaşı'na katıldığı ve savaşın kazanılmasında önemli rolü olduğunu yazarlar. Ancak tabii ki bu konuda kesin bilgiler yoktur. Alaeddin Bey bir süre vezirlik ve ordu komutanlığından sonra tekke yaşamına geri döndü. Kükürtlü'deki tekkesinde yaşamını devam ettirdi. Alaaddin Bey burada hayırseverliğiyle tanınırdı. Kaç yaşında ve hangi nedenle öldüğü kesin olarak bilinmiyor. bin üç yüz otuz üç yılında Bursa'da öldüğü düşünülmektedir. Bazı kaynaklar ise bir savaşta şehit düştüğünü de bildirirler.
bin üç yüz otuz üç yılında Biga Kalesi'nde hayatını kaybettiği de söylenmektedir. Alaaddin Bey'in soyu ise oğlu Hızır Bey aracılığıyla devam etmiştir. Allah Osman Gazi ve evlatlarına rahmet eylesin.